İyi geceler arkadaşlar. Şimdi gelir kazancımı anlatacağım size. Böyle video izleme, takip etme, sosyal medya görevleri var. Google görevleri var. Gmail açma görevi var. YouTube'da tanıtma var. Paylaş kazan var. Gmail aç var. Takip et var. Bu şekilde görevleri tamamlayarak para kazanabilirsiniz. Minimum çekimi 10 TL'dir. Paparaya ve Ziraat Bankası'na ödeme yapıyor. Referanslarınız bu şekilde gözüküyor. Eğer varsa arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Hem arkadaş davet etmeyi de, arkadaş davetine de veriyor para size. Arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman mesela Telegram gruplarında paylaştığınız zaman 5 tane kullanıcı getirdiğiniz zaman 1 TL, 10 kullanıcı getirdiğiniz zaman 2 TL, 20 kullanıcı getirdiğiniz zaman size 4 TL ödeme yapıyor. Bilginiz olsun. İyi geceler dilerim.